Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yan hesabımda sıfırdan bir seviye Trank kasacağız. Ee, hesaplaşma modunda oynayacağız. Ee, hı? Hesaplaşma modunda oynayacağız. Trank'ı hiç oynamadım. Ana hesabıma da daha yeni aldım. Ee, yan hesaptan kasılmaya çalışacağız işte. Evet. Başlayalım. Karakteri gram bilmiyorum. Hikayesini falan biliyorum sadece. Onun dışı bildiğim hiçbir şey yok. İşte kaç hasar vuruyor, ne kadar vuruyor, ne, nasıl vuruyor. Az vuruyor. Uzaktan. E, o uzaktan iyi vuruyor. <clears throat> Yakından, yakından aşırı kötü vuruyor. Bu da onu şeye karşı zayıf yapıyor. Shelly'e karşı. Yani bir seviye olduğu için şu an oynayamıyorum çok fazla ama karşıdakiler bot yani. Bu bizim için iyi bir şey. Hop. Ve güzel bir alana vurabiliyorum yani. Hepsini aynı anda kıramasam da mesela şu kutuların bayağı hızlı kırabiliyorum. Bu güzel bir şey. Hmm. Evet, öldürdük. Ultisi nasıl acaba? Hmm, ultimizi attım. Sanırım atılıyor. Ve altında vurduğum yerde yaprak çıkıyor. Garip. Öleceğim ya. Supercell bu aralar bossları bir tık iyileştirdi gibime geliyor. sekiz bin iki yüz canım var ama hasarım çok yok. Ne oldu şimdi? Hasar yedi üç yüz on beş, üç yüz on beş. Azıcık bir hasar vurdum sadece. Hmm, duvar arkası da vurabiliyor. Güzel. Kazanma animasyonunu görelim. Bu muymuş? Gizemli geldi videoda. Çok güzel. Ne çıkacak? Penny kostümü güzel. Güzel, güzel. Ee, aşamalı yan hesabımda kasmıyorum. Sadece Propes'teki ilk ödülü alacağım diyeceğim de almışım. Onun dışı şu Şurada bir şey var mı? Güzel bir teklif olsa aslında. Bu hesabı elmas da yatırmıyorum. Sadece bir kere Brawl Pass Plus aldım. Hmm, Trunk'ın henüz hiçbir kostümü bulunmuyor. Trunk'ın şeyi ne? Simgesi acaba? Trunk'ın şeyini Trunk koyalım bence. Ama yok, elmas verdim o kadar, şunu kullanmalıyım. Hmm, bu arada ee, şunu alacağım. Brawl Pass Plus şeyi. Evet, bir tur daha girelim hemen. Altınları falan da hep Trunk'la kasacağım. Altınları sıfırladım. Yani beş altın var. O da oluversin bir zahmet. Onu da sıfırlayamam. beş altınla kasılacağız yani Trunk'ı. Ama öleceğim gibi duruyor. Öldüm. Trunk'ı çok sevebildiğimi söyleyemeyeceğim. Hmm, hala bakın beş altınım var. Mücevherim var. Onu da hemen kostüm alayım. Şunu, Edgar'ın kostümünü alacağım. Hmm, şunu alsam mı? Yok ya. Colt'cuyum ben aga ya. Ama şeyin de şeyi var. Yıldız Shelly veya şunu alabilirim. Şunu ya da şunu. Hmm. Yorumlara yazın. Şu e, dansöz Shelly mi, yıldız Shelly mi? Ona göre alabilirim. Evet, bir turda başka bir şey girelim. Mesela duello girelim. Duello'da full trunk oynayabiliyor muyum? Duello'da oynayabiliyorum full trunk sanırım. Full trunk'la oynayacağım yani trunk olacak. Hmm. O zaman bunu da bunları da en alt seviyelerden seçelim ki. Yani hiç oynamadığım karakterlerden bir iki level olanlardan. Hmm, onun dışı başka bir level bir de Rico var. Belki bir tane bir level vardır. İki level oynamama gerek kalmaz diye bakıyorum ama düşük level çok fazla tutmadığım için hesapta en düşük kupalı karakterlerim bunlar. Girelim. Trunk'la oynamayı deneyeceğim sadece. Hmm, ölürsem artık yapacak bir şey yok.
Hmm. Karşımızdakiler bir tık sıkıntı. Bir de benim hasarım aşırı düşük. Mesaj geldi, bir saniye. Evet, e, bir şey firmasından, internet firmasından e, mesaj gelmiş. Aslında internet firması sayılmaz ama S M S atmış bir firma. Adam A F K iken kesmiş beni bu arada. Ama hala tamamen indirememiş. Demek ki bot versus bot oldu. Ki indiremedi yani. Öyle bir şey olması lazım indirememesi için. Şöyle duvarın arkasından vurabilme özelliğimi kullanarak biraz indireceğim ya. Bir tane daha vursam iner mi? Ultim görür onu. Ultim gördü onu. Güzel. Şimdi sırada en zoru olan Griff var. O sıksam mı orada da diyeceğim de. Hoppa. Hoppa. A F K taklidiyle beni yenemez. Tamam, bu da güzel. Yendik. Şöyle inin oraya bir atalım bakalım. Aa, ultim kesti. Bunu Trunk'la kazandık sayabiliriz. Çünkü A F K iken kesmiş adam bizi. Hmm. O zaman bir tur knockout atalım. Şeytan melek etkinliği bitmiş. Yeni fark ettim. Onun dışı güzel bir teklif falan olsa aslında ana hesabımda olsa alabilirim aslında. Mesela işte bir efsanevi karakteri yüz elmasa, yüz elli elmasa falan şey yapsalar. Bu arada Kaze'de oynayacaktım ama ben videosunu çektim. on bir seviyeye kadar çıkarttım Kaze'yi. Ama videoyu yanlışlıkla ben attım. Atmak yerine ee, sildim. Ee, öyle bir hata yaptığım için de zaten işte ee, o video gitti. Boşa gitti. Hayır. Mail de gelmiş, ona da bakacağım.
Bakın bu Rosa'yı rahatça öldürebilirim. Hop. Bak şimdi Rosa'yı izleyin, Rosa'yı. Rosa öleceksin Rosa'cığım. Ali için de yapacaktım aynısını da. Ali yok bende. Ali olsaydı yapacaktık. Şuraya geçince internet iyi çekebilsin. Kazanma animasyonu onu da göstermiş olayım. Böyle deli gibi dönüyor. Böyle fıtı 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 diye dönüyor. Aslında biraz kupa kasıp üç kupa mı? Bakayım kaç kupa lazım. dört kupa mı lazım oluyor? Aynen. Ve dört kupa sonra bir bin paramız olacak. Trunk'ı birazcık yükseltebiliriz. Çünkü dediğim gibi daha bir seviye. Tabii iki elmas istiyor. Hatta iki elması vereyim izninizle. Sadece iki level yaptım. Onun dışı hiçbir yükseltme yapmadım. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. Evet, dört kupa daha kazanırsak bu şey bizde güzel. Biraz yükseltme bizde. J I M Bot bir Çinçen Çon Pro bir iki üç Damir. Damir nasıl bir isimse vallahi garip geldi. Umarım kötü bir anlamı falan yoktur öyle bir şeyse, çünkü videoda olacak ve ben bunu sansürlemeyi bilmiyorum. Yine mesaj. Tamamdır. Ender Star hediyesi. <clears throat> Acaba kazandık mı? Kazanmamışız ama kaybetmemişiz. Garip bir şey sanırım. Altınım yok. Güç puanım var mı? Hiç hatırlamıyorum. Aa, altınım var. Altınım nereden var? Star hediyesinden altın çıktı az önce. Onu da hemen Trunk'a verdik. Şu an iki şeydeyiz. Kazanma serisindeyiz. <clears throat> Hmm. Burada iki bin iki yüz kredi, iki bin demişim. iki yüz kredi alırsak Yani çok bir ilerletme olmuyor. Bravo sonra. Ben şu an buradayım. Ana hesapta. Sonra Piper filan işte yani. Hani. Normalde bu hesapta kaze olacaktı. Ben unuttum ama kazeyi kredi kısmına eklemeyi. dokuz yüz doksan dokuz elmas, bin elmas. Neyse maça başlayalım. Maça girelim. Bu arada normalde mesajlara bakmam ama bana çok fazla mesaj veya mail gelmiyor. O yüzden bakma ihtiyacı hissettim böyle bir. Şunu öldürdüm mü bak anti oluyor bir tık şu. Ya da şey, ya da ben ona ama anti oluyorum. Mortis anti, orası kesin aga. Yani Allahu Ekber. Ben nasıl öldüm? Ha, ulti karşının Mortis'in ultisiymiş. Ben de bizim Mortis. Ya ne Mortis'i? Ems. Karşıdaki Emz'in ultisiymiş. Ben de bizim Emz'in ultisi zannediyorum valla. Bak ben bundan kaçtım. Ultiyi kullandı. Ben buna dalarım. Totem vardı. Bugün konuşmamaca oynuyorum herhalde. Konuşamıyorum çünkü bir türlü. Evet. Botlar oldukları için direkt gol, golü attık. Maç bitti ve bayağı bir kupa kazandık. Bakın yine kazanma animation'ı dönecek şimdi fırıl fırıl. Güzel. Şimdi bayağı bir kupamız olacak. Bu sayede bayağı bir altınımız oldu. Bin altın yani az değil. Evet. E, bin altına bakalım hangisini alayım. Hmm, Trunk'ın ilk kaynaktan aldığı oyuncu. Şunu alabilirim. Ve kredi geldi. iki yüz kredi. Savaş topu, güneşli futbol. Hmm. Bu arada şu an şeyler gelecek. Hmm. Botlar hala. Daha otuz iki kupa. Bu maçlar bir tık sıkabilir ama zaten ilk bölüm bu maçlarla geçecek. Son bir maç daha atayım. Bu kısa bir video olmasını istedim. Normalde evet yirmi otuz dakika aralığında video istediniz oyun videosu olarak ama hani şey yapacağız. Çok müsait değilim bugün.
Hani yola çıkacağız. Uzun yolda. Orada da biraz takılmak için çok fazla harcamıyorum. Güzel, ilk golü gayet kolay şekilde attık. Bu arada Trunk'un ultisi dolduğunda tam şey karakteri oluyor. Ee, savaş topu karakteri oluyor. Oo, çok güçlü. Bakın, baksanıza. iki bin falan vuruyorum. Ota atarak değil de şöyle basarak bir tık daha iyi olabiliyorum bazen. Topu aferin. At topu bana. Bakın şu hareket gayet iyi çünkü topun hızında ilerliyor şey. Golümüzü yine tek şartla sektirmeli şekilde attık. Sekti gitti çünkü. Evet, bir iki maç daha yaparsak. İki maç daha atalım. İki maç daha yaparsak iki üç tane görev tamamlayacağız. Yani yaklaşık şuraya kadar gelebiliriz belki, ya şuraya ya şuraya. Bakalım bir görevleri yine de. Trunk'ın görevi yok ama hmm. Hasar verme görevi var. üç, dört, beş tane. Onun dışı Trunk'ın gö- görevi yok da. Savaş topu görevi var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de savaş topu görevi var. Hatta daha fazla olabilir diye bakıyorum ama altı tane savaş topu görevi var. Yani hepsi beş yüz kredi veriyor desek şuraya kadar falan gelebileceğiz. Hmm, Trunk'ın kostümü geldiğinde bu hesapta Trunk alacağım. Çünkü biliyorsunuz maxlayıp işte her şeyini almaya falan çalışıyoruz. <clears throat> Yani hiperi geldi zaten, hiperi var. Hiperli bir Trunk'ım olacak. Hiperli on bir seviye full. Güzel paslı oynadılar oyunun oyun olarak. Güzel bir taktikle oynadılar. Bu arada tankın arkasında durursam atamazlar. Güzel. Tankın arkasında durmam sayesinde atamadılar. Yani öldüremediler beni. Ben de atabildim. Evet, ikisini birden öldürdüm hemen. Bekleyelim. Buradan sektirmeli atacağım. Hoppala. Ultiyle sektirmeli attım. Adam da beklemiyordu. Bu arada çok güzel bir tak, yani çok güzel bir güncelleme olmasını istiyorum. E, güncelleme ile eklenecek bir şey, bir şey var aklımda, güzel bir şey. Hiperli ulti attığımızda savaş topunda top bizdeyken hiper ulti ile top attığımızda hani şey olması daha mantıklı olur.
E, duvarları kırması falan daha mantıklı olabilir. Hani top duvarları kırıyor hiperli ultili, çünkü normal top değil yani. Ultili top daha hızlı gidiyor ya mesela. Bu arada atarlardı son anda. Yani. Bakın ultiyi attım, topu attım, direkt buradayım. Poco zaten çok hasar çıkaramadığı için direkt şuradan sektirmeli atmayı planlıyorum. Aa, internet, internet. İnternet gitti. Hayır ya. Kazanmıştım ne güzel. Oyunda açılmıyor. Mecbur kendi internetimden kullanacağım. Tekrar gir dediğimde kendi internetimden kullanmak için internetten çıktım geri gideceğim. Maçta gol atmışlar. Aga. Ne güzel atacaktım. İnternet gitti. Ve iki bot versus üç bot olduğu için de kaybettik haliyle. Evet, devam edebiliriz. Bu arada bilgisayardan video gelememesinin sebebi O B S de çalışmıyor. E, Xbox'ın kendi şeyi var. Onu da hoparlör izni veremiyor. Ay, mikrofon izni. O B S'te mikrofon izni var. E, normalde şeyde de var. O Xbox'ın şeyinde de var ama bekleyeceğim. Hoppa. Baksanıza nasıl vuruyorum. Şuradan trikle atmak istediğim için atamıyorum. Tık. Yürüyerek at. Yani top <laughs> bendeydi. Bilerek uzun sürdürdüm topu ki. Hani biraz da olsa belki dikkatleri dağılabilir diye. Tık ba. Ultiyle ultiyle. Tık tık tık. Hallediyoruz abi ya işte aga. Bu arada Karambit Gaming diye bir arkadaşım, bu iş bitmiştir. Halil diye bir arkadaşım var. Ona da video gelebilir isterseniz. Ee, istemezseniz tabii ki gelmeyecek. Ee, onunla video gelebilir.
Lütfen yorumlara belirtin. Ee, bu arada artık şunu alabiliyoruz. Hoppala, güzel. Bir tane daha yükselttik. Bir de buradan yine şu kalkanı almak lazım. Evet, bayağı savaş topu oynadık. Bir de uzundur girmediğim o çift hesaplaşmaya. Yoldur, uzundur. Elmas kapmacaya girmiyorum ben. Bir turda elmas kapmaca oynayalım, bırakalım. Video yarım saat olmuş zaten. Yarım saat aralığında olacak zaten. Yarım saat yirmi dakika. O aralıkta olacak videolar artık. Ee... Ha, bu hasar veriyor bu benim yürüdüğüm bazı yerler falan da. Bakın mesela böyle yürüdüğümde bazen bu alanın küçüğü çıkıyor. Onlar da hasar veriyor. Uzundur elmas kapmaca girmiyorum. Kötü oynama ihtimalim var. Lütfen yargılamayın. O tarafa bir hasar verici attım. Ölsen de ben alsam hani. Arkadaşlar az canım var. Jesse bana sıktı, adama seksin ölsün. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Öl işte ya, öl işte ya, öl ya, öl. Allah'ım. Gel gel gel. Hmm, gerçek adammış. Ben öleyim. Ulti kasayım hemen. Hoppa. Güzel çağırmış aslında Trunk'ı yükseltince, biliyor musunuz? Güzel güzel güzel. Bayağı bir görev daha yaptık. Birazcık daha altın gelmeli yani. En azından şu star droplardan altın gelmeli. Güç puanı bir tık fazla bayağı. Kare güzel. Şimdi Brawl Pass Plus aldığınızda şunu alın derim. Bu kademeye geldiğinizde. Ee, ama şimdi şöyle otuz elmas verip otuz elmas alıyorsunuz o yüzden. Ama Brawl Pass'iniz varsa ya da bedava şeydeyseniz asla. Ana hesabımıza geçelim. Bir de ana hesabın son durumunu göstereyim.
Brawl Pass kısmı bu şekilde. Full. Plus da full. Kendisi de full. Bakın Plus etkinleştirildi. Full. Full artı full diye yani bitirdim. Siz de bitirebilmişsinizdir umarım. Dükkanda almadığım bir şey yok. Sadece şu günlük ödül iki katı ya. Aa! Angelo kostüm gelmiş. Hmm. Ama Angelo pek oynamıyorum. Şu iki kat günlük hediyemi alayım. Onun dışı e, seviyeye göre sıralayıp hiper şarjlarımı göstereceğim. Seviyeden en yukarı çıktığımızda üç tane hiper, dört tane hiperlim var. Bir tane on birim var. Kazı şuradan. Bunu da deneriz bir gün. Hiperini alacağım. E, altın bekliyorum. O kadar yani. Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.